Bir insanın maddi anlamda eğer ki durumu varsa, hani Allah diyor durumun varsa e, ömründe bir kez hacca gitmek zorundasın. Ama buna ertelemek doğru bir şey değil. Yani gücün olduğu halde, paran olduğu halde, durumun olduğu halde sen bir Müslüman olarak eğer ki hacca gitmiyorsan bu en büyük günahlardan bir tanesi. Yani nedir? Hacı terk etmiş oluyorsun. Çünkü yarın yaşayacağın belli değil. O yüzden durumun olduğu anda hemen o Allah'ın emrettiği farzlardan bir tanesini de yapmakla mesulsün. Yapmadığın zaman en büyük günahların içerisine giriyor. yetmiş altı tane büyük günahın içerisine giriyor. Başka neydi güzel kızım?
Allah'ın dostlarına eziyet etmek.
Allah'ın dostlarına eziyet etmek. Allah yolunda çalışanlara, Allah yolunda ilim yapanlara, Allah yolunda Allah'ın Kur'an'ını öğretenlere, Allah için bir şey öğretene nedir? Yani dostları, dostları dediğiniz Allah için çalışanlar, Allah'a hizmet edenler. Ne dedik? Allah-u Teala diyor ki peygamberlerime, peygamberlerimden sonra sahabelere, sahabelerden sonra inşallah evliyalara, Allah dostlarına, müminlere, müminelere, salihlere, salihalara itibar ediniz. Gerçek alimlere itibar ediniz. Allah-u Teala diyor ki onlar çünkü benim yoluma girmişlerdi. Benim için savaşırlar, benim için yaşarlar, benim için ilim yaparlar, benim için öğrenirler, hayatlarını bana adamışlardır. Nedir? Onlara diyor düşmanlık yapan bana düşmanlık yapmıştır diyor Allah-u Teala. Çünkü nedir? Allah yolunda giden bütün gerçek Allah dostları e, nedir? Peygamber Efendimizin vekilleriydi. Çünkü onlar Peygamber Efendimizin mirasçısı gibidirler. O yüzden Allah dostlarına eziyet etmek, yani onların yaptıklarına engel olmak, onlara dil uzatmak, onlar hakkında ileri geri konuşmak, yaptıklarında engel olmaya çalışmak neymiş? En büyük günahlardan bir tanesiymiş. Evet yavrum.